Arkadaşlar ben Arkadaşlar bugün sizlere çok ihtiyacımız olan, yani bizim çok ihtiyacımız olan bir konuda kendimize çok güzel bir alışveriş yaptık.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Bunun videosunu sizlere tanıtım videosunu çekeceğiz inşallah. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar sokağa çıkma yasağı var ve akşamları herhangi bir ihtiyacımız olduğunda marketler ve bakkallar hepsi kapalı. Bundan dolayı gidebileceğimiz tek yer benzin istasyonları olduğundan dolayı benzin istasyonuna gitmemiz daha güzel. Ne yapıyor kardeşim?
Zorlaşıyor.
Zorlaşıyor, gitmemiz gerekiyor ama çok zor oluyor çünkü çok uzak arkadaşlar. Ve arkadaşlar biz dedik ki buraya gitmek için herhangi bir alet kullanalım. Araba olmuyor biliyorsunuz. Biz dedik ki motosikletle gidelim.
Evet.
Fakat motosikletler ne kardeşim?
Çok pahalı.
Biz de en son düşündük ki kendimiz bir şey yapalım dedik. Elektrikli ne alalım?
Scooter.
Elektrikli scooter alalım dedik ve kaç lira aldık kardeşim?
yetmiş beş T L.
yetmiş beş T L arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Tam tamına yetmiş beş T L'ye bir adet elektrikli scooter aldık. Doğru mu kardeşim benim?
Evet.
Ve kardeşim bu sayede ne yapacağız? Akşamlar artık çok rahat bir şekilde gidip alabileceğiz.
Evet.
Doğru mu? Peki bu elektrikli scooter normalde nerede satılıyor kardeşim?
BİM'de satılıyor.
Normalde BİM'de satılıyor fakat biz BİM'den almadık. BİM'den alan bir abimizden aldık. BİM'den iki bin T L'ye almış bunu. Biz abimizden yetmiş beş T L'ye aldık. Abimiz bir tarafını bozmuş, bir tarafını tamir ettik ve sadece yetmiş beş T L'ye bir elektrikli scooter sahibi olduk. Sizlere birazdan bunun tanıtımını yapacağız. Bu arada arkadaşlar zaten bunu Instagram'da bahsetmiştim. Bunu kaç T L'ye aldım bilene o kadar para yollayacağım diye. Bir kardeşimiz bilmiş. Ona yetmiş beş T L e, ücretini yollayacağım tabii ki. E, siz de eğer böyle çekilişlere katılmak isterseniz arkadaşlar Instagram hesabımı hemen şuraya koyuyorum. Oradan Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Takip ettikten sonra arkadaşlar böyle atıyorum e, hikayede çekilişler yapıyorum. Tamam mı? Geçen gün dedim ki çekilişte bu skuturu kaç liraya aldım bilene aldığım kadar parayı edeceğim. Şimdi o çocuğa da yetmiş beş lirasını göndereceğim arkadaşlar diyoruz. Ve bundan sonraki çekilişler için haberdar olmak için lütfen Instagram'ı takip edin diyerek videomuzu beğenmeyi ve kardeşim
Sonra da yorum atmayı.
kanalımıza da abone olmayı, yetmiş beş T L özel yedi bin beş yüz like bekliyoruz diyoruz. Ve ne yapıyoruz kardeşim?
Videoya geçiyoruz.
Hadi geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok heyecanlı olduğunuzu biliyorum. Ben de çok heyecanlıyım ve her şeyin başı besmele diyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir diyoruz ve elektrik scooter'ımız şu anda karşınızda. Ta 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 ta. Şu an arkadaşlar katlanmış bir şekilde. Size hemen bunun böyle detay rank videosunu şöyle rank mı ne mi videosunu artık onu hemen bakalım gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi neyin yanında ya? Şimdi elektrik scooter'ımızın yanındayız.
Evet.
Sizlere bunu böyle bir açtık, bir tanıtalım dedik. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Gel yaklaş kardeşim şöyle bak. Görüyorsunuz. Şöyle elektrik scooter'ımız bu şekilde. Hani bunu aldık biz bu şekilde. Görüyorsunuz şurada ufak bir deformasyon var. Ondan da birazdan değineceğim şöyle. Görüyorsunuz abi. Elektrik scooter'ımız.
Ayaklığı açık.
Ayaklı açık bak. Şurada ayaklı var şöyle. Bak. Görüyorsun. Heh. Ayaklı da burada arkadaşlar. Şimdi burası dışarıda.
Şurada şarj yeri açık kalmış orada.
Orayı da kapat abi.
Şurada bir çantası var. Bunun içindeki aksesuarlara da birazdan değineceğiz. Şurada kornası var şu şekilde. Onlara da birazdan değineceğiz diyoruz. Ve gördüğünüz arkadaşlar elektrikli scooter şu anda bu şekilde. Biz aldık bunu, hayırlı olsun diyoruz. Şöyle biniyorsun, geziyorsun buna. Fakat ilk başta ayrıntıları inceleyip ondan sonra gez, binme gezme videosu birazdan başlıyoruz. Önce bu elektrikli scooter ne, nasıl aldık? Tekrardan bak özet bir şekilde anlatıyorum. Arkadaşlar bunu bir abimiz BİM'den iki bin T L'ye alıyor. Volta V T bir marka scooter'ını iki bin T L'ye BİM'den aldı. Ondan sonra oğlu buna biniyor, şey yaparken oğlu yanlışlıkla geliyor kardeşim. Gel yaklaş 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 yaklaş. Görüyorsun arkadaşlar bak şurayı kırıyor, tamam mı? Burası tam motorun gaz bölmesi. Biz bu kabloyu tekrardan değiştirdik, tamir ettik, onardık. Çıkmak gittik bir kablo aldık. Ve bu gaz kablosu kırılınca babası hani çocuğunun düştüğünü zannedip, hani motoru bozduğunu zannedip onundur yani elektrikli scooter'ın, elektrikli scooter'ın motorunu bozduğunu zannedip bize getiriyor. yetmiş beş T L bunu hurda amacıyla satıyor. Tabii bizim Süleyman Pro gibi bir kardeşimiz olduğundan dolayı Süleyman Pro kardeşim uz-, uzmanlık usta yeteneklerini kullanarak bu kablonun oradan bozulduğunu anlıyor. Oranın parçası falan burada ama orası kırık bir şekilde ama motoru bağlıyor ve motor sıfır ayarına çalışmaya devam ediyor. Zaten sadece beş altı kez kullanılmış da bak scooter'ımızın şöyle de bandrolleri üstünde gördüğümüz gibi arkadaşlar. Hani bunlara kadar daha sıfır ayarında bir scooter. O ne lan? İnek mi o? Nasıl aldığımızı anladınız. Tabii bu konuyu değindikten sonra bundan sonraki konumuz arkadaşlar şu. Ben size hemen anlatıyorum. Bu elektrik scooter'ın sağında solunda mesela malzeme var. Biz bunun yanında ek aksesuarlar aldık. Bunları size tek tek göstereceğiz. Hemen başlayalım kardeşim. Ne var hemen başladık sonra?
Çantası var ilk başta.
İlk başta en önemli şeylerden bir çantası. Bu çanta normalde sıfır alındığı zaman gelmiyor ama abimiz sonradan bunu ek olarak almış. Çantasının içinde böyle tamir takım seti var. Şöyle tamir takım eşyaları var. Ve şuranın kırılan parçası burada. Biz şu parçayı söktük dediğimiz süre girdiğimizde. Bu kabloyu tamir ettik. Bu sadece dıştan plastik parça. Bunu sonradan tamir edeceğiz inşallah, bilmiyorum ama. Ondan sonra onun yanında şurada ne var kardeşim?
Eldivenleri var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eldivenimizi taktık. Tam ne mi oldu kardeşim? Böyle motor şu tok tokadı bir tokadı bir koyalım şuradan.
Evet.
Bir tane tutayım şöyle bir dakika şunu tutayım. Şop bir tane şöyle oluyor değil mi kardeşim?
Evet. Evet.
İyi oluyor değil mi?
Evet.
Sert oluyor. Gördüğünüz gibi eldivenimiz bu şekilde. Ondan sonra bir sonraki aksesuarımız şu. Bu kornamız özel bir korna. Çoğunda yok bu. Bir saniye. Özel bir modu kardeşim. Sonra diğer bir modunu da göstereceğim sizlere. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bu da köpek kaçıran sesi arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi şöyle freni freni var. Geri kalan başka bir aksesuarı yok. Doğru mu kardeşim? Hani aksesuarların ha, bu korna herhalde bu orijinal var.
Evet. Korna da var bir de.
Sonradan takmış ama bu da orijinal.
Şu da açma tuşu. Şurada bir de ampulü var.
Hı. Ampulü var bir saniye bak görüyorsun şöyle.
Parlıyor.
Şöyle gözüküyor mu kardeşim? Yandı. Şu anda yanıyor, öyle fazla şey belli olmasa da şu anda yanıyor. Arkadaşlar neyse size aksesuarını tanıttık. İsterseniz bize nasıl sürdüğünü anlatalım sizlere. Ondan sonra bir sürelim güzelce.
Evet.
Yanlayalım, bir atalım diyoruz. Şimdi bunu size nasıl çalıştığını anlatalım değil mi kardeşim?
Evet.
Nasıl çalıştığını ilk başta ne yapmamız gerekiyor bu çalışmak için?
Başta tuşuna basıyoruz burada.
Şurada bir tuşu var bak. Başlama tuşu. Bismillahirrahmanirrahim dedik. üç, iki, bir dedik. Basıyoruz. Tuşa bastık. Şurada yeşil ışık sönene kadar bekliyoruz ve şu an çalışma moduna geldi. Şu an çalışır halde. Tamam mı arkadaşlar?
Evet.
Şöyle bir mod daha var. Bir sene ben size göstereceğim.
Böyle yaptığınız zaman burası yeşil yandı görüyorsunuz. Tamam mı? Bu ışık yeşil yandı. Bu enerji tasarruf modu. Akünüzün fazla gitmesi sağlıyor. Tekrardan iki kere bastığım zaman enerji tasarruf moduna çıkıyor. Normal ışıkların hepsi beyaz olduğu zaman normal modda gidiyor. Bu modda çok hızlı gidebiliyor. Şimdi arkadaşlar gitmeniz için ilk başta ne yapmanız gerekiyor ben size anlatayım. Tamam mı? Normal martılarla çalışma taktiği aynı. Bak martılarla çalışma taktiği aynı. Şu gaz tamam mı? Şu an niye gaza basmıyoruz?
Şu anda şöyle kaldırıp şöyle çevirdim. Bas bir gaza.
Bak, bas be abi. Ters çeviriyorsun. Ha, şimdi bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda bak teker dönüyor. Şu an çalışıyor arkadaşlar bak görüyorsunuz. Yaklaş yaklaş kardeşim oraya.
Otomatik gaz aldı şimdi de.
Bir de bak şu anda otomatik gaz modu. Şu an gaza basmadan hani bir süre sonra dıt diye bir ses geliyor ya. Otomatik gaza alıyor. Ve yavaşladığınızı fark ettikten sonra otomatik gazı bırakıyor kendisi otomatik. Bu da martılardan farkı bir artı olarak fark arkadaşlar. Şimdi isterseniz ben ufaktan bir e, şey yapayım değil mi kardeşim şöyle.
Evet.
Bir çalıştırayım. Nasıl tam gittiğini göstereyim size. Bak şöyle ayağa koyuyorsunuz tamam mı arkadaşlar? Şöyle ayağa koyduk doğru mu? Sonra şöyle az bir ilerliyoruz. Sonra sürüyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bak. Bak bu fren tamam mı? Frenleri de on numara tutar yani. Frene bastığın zaman ayrıca şurada. Gel gel. Gel kardeşim göstereyim şurada. Frene bastığında orada kırmızı ışık yanıyor görüyor musun kardeşim? Aynı zamanda da orada kırmızı ışığı var bunun tabii ki. Fren ışığı. Ee, şimdi arkadaşlar isterseniz şöyle bir hızlıca şuradan bir gelin bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda elektrik skuterimizi sürüyoruz. Şu an bak gazı sabitledi şu anda kendisi. Şu anda gazı sabitledi. Gazı sabitlediği zaman şu elinizi bıraktığı zaman gazı sabitliyor arkadaşlar. Hani o da ne işe yarıyor? Sürekli gaza basmamanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi şu anda ben ufaktan bir sürdüm. Güzel oldu mu kardeşim?
Evet.
Güzel oldu değil mi benim sürmem? Hani size tanıtımını yaptık. Bu şekilde çalışması var. Bir de Süleyman kardeşim meraklandığını görüyorum.
Evet.
Hadi Süleyman kardeşimize bir verelim bakalım. Süleyman kardeşimize bir sürsün. Şöyle bir bakalım kardeşim. Gördünüz şu an Süleyman kardeşimiz. Heh. Nasıl kardeşim sürüş keyfi?
Evet. Güzel.
Şöyle bir tur at abi. İyi bir tur atmıştır abi bak görüyorsunuz. Git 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 daha git git git. Dönme dönme dönme. Dön abi şimdi oradan. Tamam abi aynen. Topla gel topla gel topla gel topla gel topla gel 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 gel. Oğlum ayağını niye yere sürüyorsun? Ayağını yere sürüyorsun. Şu anda bize konamadım. Tamam kardeşim. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde. on numara olmuş kardeşim.
Evet.
on numara olmuş.
Çok güzel olmuş.
Çok da güzel olmuş değil mi? Sürüş de çok güzel. Arkadaşlar o zaman isterseniz bir sonraki bölümümüze geçelim. Arkadaşlar şu anda az önce e, nasıl sürüldüğünü, ne yaptığımızı, nasıl kimin sürüş testi yaptığını gördük.
Evet.
Şu anki bölümümüz ne kardeşim?
Drift testi.
Drift testi. Bakalım drift atacağız şimdi. Şurada gördüğünüz gibi bak gel lastikleri çek, lastikleri çek. Çek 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 çek. Sağdan gitmeyi anlamak değil.
Oo, shit man. Gördüğünüz gibi yanlamayı getirdi. Bu sefer oldu mu kardeşim? Bu sefer oldu mu?
Oldu.
Yönetmenimize soruyor. Yönetmenimiz de burada Anıl Turan kardeşim.
Evet oldu.
Bak bak yönetmenimiz de bak. Yönetmen kardeşime soruyorsun. Oldu mu kardeşim?
Oldu kardeşim.
Elimizde görüyorsun adam artık yönetmenle çalışıyoruz. Oldu mu kardeşim?
Evet kardeşim.
on numara oldu değil mi? Şimdi o zaman Süleyman Pro bir de bak Süleyman Pro'nun da şurada garibanın gözü kalmış bak. Garibanın orada gözü kalmış. Gel gel garibanın şu gözü kalmış gördüğünüz gibi. Senin gözü kaldı değil mi kardeşim? Şöyle iyi bir şuradan bir hızlanma bir yanına bir yürek kardeşim. Ne yapıyorsun oğlum sen ne yapıyorsun kardeş? Kafam mı güzel Süleyman ne yapıyorsun ya? Gördüğünüz gibi bu sefer yanacak inşallah. Bu sefer hızlı geliyor. Bu sefer çok hızlı geliyor. Oo, bu sefer oldu abi. Bu sefer oldu. Yönetmene soralım. Oldu mu abi bu sefer?
Tabii ki kardeşim.
Bu sefer oldu. Yönet Hemen Süleyman kardeşim tebrik ediyoruz.
Süleyman'cığım tebrik ediyorum.
Bundan sonraki bölümde ne var kardeşim? Yönetmeni soruyorsun.
Lastik yakma.
Kağıda bakar. <laughs> Sen kardeşim lastik yapabilecek misin?
Evet.
Lastik yakacak mısın?
Evet.
Ay anlamı pek iyi yapamadın. En son güzel oldu ama hadi o zaman bir lastik yak bakalım. Haydi. Gördün mü şu anda Süleyman Pro? Haydi bakalım yak abi lastiğini. Nasıl yakacağını ben de merak ediyorum. Ha, hani yakmıyor. Kaldır abi orayı. Heh. Dur dur öyle değil. Yerde yak, yerde yak. Heh yak öyle aynı yerde, aynı yerde. Aynı yerde, aynı yerde. Dumana bak dumana. Gördüğünüz gibi iy, ne biçim lastik kokusu. Baba şu anda martıyla lastik yakıyor. Abi ortanın anasını ağlattın. Helal olsun bana. Ortanın anasını ağlattın. Ne biçim lastik koktu. Allah belanı ne biçim lastik koktu. Pi amına lan martıyla lastik yakılır mı oğlum? Arkadaşlar biliyorsunuz ki martı yeni bir martı tarzında, Volta tarzında bir şey. Yeni bir ürün bu. Hani insanlar tabii bunu meraklanıyor. Şimdi hemen bir kardeşime soruyoruz. Batuhan kardeşim. Kardeşim bu nasıl bir ürün sence?
Ee, kardeşim ben bunu beğendim. Çok hoşumuza gitti. Süleyman Pro'nun da sürdüğü gibi beğendik. Hiç sürmedik ama hayatımızda sürmüş kadar olduk. Güzel ve eğlenceli.
Ya Zafer kardeşim sen nasıl, sen nasıl kardeşim?
Çok hoşuma gitti. Çok güzel yapmışlar. Çok beğendim.
Ya beğendin de abi bir yorumunu yap. Farklı bir yorum. Çok beğenmiş. Çok hoşuma gitti. Çok aynı yorum.
Güzel yani.
Adamın kopyası çekme.
Alınabilir.
Hı?
Alınabilir güzel.
Anlamlı güzel. Kaç liraydı sence bu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum hiç. Hemen burada yönetmeni soruyoruz. Onu eskiden artık yani videolarımızda şimdi yönetmen yaptık adam. Bir anda seviye atladı adam. Adam çaycıdan yönetmen oldu bir anda. Neyse arkadaşlar hemen ona soruyoruz. Kardeşim nasıl?
Kardeşim güzel. Diğer martılara göre gayet şık, modern.
Bir de Martı'nın kötü bir yanı var. Martı'nın kötü yanı ne kardeşim? Çok pahalı.
Evet.
Şarjı çok hızlı bitiyor.
Evet kardeşim ve çok ağır.
Ve bu insanın kendine de bir. Ha, bir de atıyorum martı tabii şimdi küfürle konuşuyoruz.
Evet.
Tabii şeyden başka bir adam ama bu öyle bir ürün de kardeşim. Bunu kendin evde istediğin zaman indir, istediğin zaman kaldır.
Evet. Diğerlerine göre daha hafif kardeşim. Gördüğümüz gibi.
Daha da dayanıklı bir ürün inşallah atıyoruz.
Evet.
Senin de hoşuna gitti değil mi yönetmen bey?
Tabii ki.
Tamam senin de hoşuna gittiğine göre. Orada Zafer diyor ki abi ne olur bir tur bir tur diyor.
Teşekkür ederim.
Kardeşim maalesef ki martı kaç lira kardeşim?
İnşallah binerim.
seksen kuruş. bir lira. bir lira.
bir lira oldu. Martı bir lira oldu.
bir lira oldu evet.
E o zaman alalım biz bir beş lirayı da beş tur bin mi kardeşim? Gelelim şu an Zafer kardeşimiz diyor ki bir tur bin. Kardeşim martı bir lira. O zaman ben sana ne alayım beş lira da beş tur bin.
Ne, ne
Ver bakayım beş lirayı.
Aa, üstü kalsın, önemli olan adamlık.
Ne önemli adam? Ne diyorsun oğlum sen?
Önemli olan adamlık.
Niye adamlık ne demek? Ne alaka kardeşim?
İşte.
Allah Allah tövbe ya. <laughs> Allah Allah.
Ben turumu atayım.
Bir turunu atayım. Heh at abi at. Lan ayaklı kaç kaldı lan?
Daha ne yapılırsın?
Adamın parası değil. <laughs> Neyi ne yap bulurum? Oğlum martıyı çalmasın lan bu.
Çalmaz ya.
Oğlum gel lan buraya. Lan getir lan martı. Şerefsiz martı getir lan. Arkadaşlar gördüğünüz bir video sonuna geliyoruz. Bir de kendime sakın almayı tanıyoruz. Ve Süleyman kardeşim sen ne diyorsun kardeşim?
Görüşürüz abi.
Zafer kardeşim sen ne diyorsun kardeşim?
Like atmayı unutmayın.
Sen ne diyorsun kardeşim Hasan?
Abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Sen ne diyorsun? Arkadaşlar ben de diyorum ki videomuzu beğenseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Martımızı aldık. Herkes memnun. Memnun olmayan var mı?
Yok.
Yok, yok değil mi kardeşim?
Yok yok.
Herkes memnun. Siz de alabilirsiniz her işinize yararsa diyoruz. Volta V T bir ürünümüz bize hayırlı olsun diyerek videomuzu ne yapıyoruz burada? Bitiriyoruz.